Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde hastaneye gidiyorum diyerek evden çıkan 3 çocuk annesi kadından 3 gündür haber alınamıyor. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Tufanpaşa mahallesinde oturan 3 çocuk annesi 36 yaşındaki Zübeyde Karataş, 22 Ekim günü sabah saatlerinde eşini eve çağırarak hastaneye gideceğim diye çıktı. Zübeyde Karataş'ın cep telefonunu evde bıraktığını fark eden eşi Ramazan Karataş saat 17 olmasına rağmen eşi eve gelmeyince durumdan şüphelenerek aramaya başladı. Kadirli Devlet Hastanesi ve ilçede bulunan özel hastaneye giden Karataş, eşinin bu iki hastaneye de hiç giriş yapmadığını öğrenince polise kayıp başvurusunda bulundu.
Eşimle hiçbir problemim yoktu. Sabah saat 9 gibi çağırdı, dışarıdaydım. Dedi ki hastaneye gideceğim canım dedi. Ben dedim canım param var mı dedim. Var dedi. Bak yoksa vereyim dedim. Yok dedi canım dedi. Param vardı. Saat 9'da gitti. Daha bugün oldu. Haberi yok. 3 günden oldu. Haberimiz daha yok. Hiçbir yerden haber alamıyoruz. Emniyete başvuru yaptım. Kayıp başvurusu. Eşimin hayatından endişe duyuyorum. Bir şey oldu diye. Çünkü düşüp bayılma huyu vardı. Ondan dolayı endişe duyuyorum.